Herkese selam, bugün yepyeni bir Europa Universalis 4 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün serüvenimize, Osmanlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere, ki ben hatırlamadığım üzere, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son ne yapmıştık, ne yapacaktık ve ne yapıyorduk gram fikrim yok. Ama bir şeyler halledeceğiz. Dalmaçya var burada bir dakika. Fransa, Napoli, Floransa. Aa, Floransa nerede lan? Yaşıyor mu Floransa? Ben mi göremedim? Floransa nerede lan? Ha, şurada şey yapmış, sıkışmış, tamam. O zaman bence bak şu Dalmaçya'ya saldırmak güzel olabilir aslında. Hani Zara için girip Fransa'yı da devre dışı bırakırız bu sayede. Valla güzel olabilir aslında. Bakalım. Şimdi. Bakalım. Ne yapabiliriz? İlk başta dediğim gibi bunu yapmak daha mantıklı. Çünkü Naples'tan da toprak almak bizim için güzel olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi Avusturya elayı bunun. Avusturya elayı olduğu için hem onu da bozdururuz falan. Papalık elaylığını da bozdururuz. Papalığın Kastil'de elayı var bak. Kastil'de şey. Bu niye gelmiyormuş? French Opinion. Ha, Fransa ile Papalığın arası iyi değil demek. Tamam, bu bizim için bir advantage. O yüzden problem yok. Şimdi teknolojide ne durumdayız? 8-8-8'iz. Gayet iyiyiz. Innovative çıkıyormuşuz. Compatibility için yüksek ihtimal. Aynen öyle. Hadi başlayalım bakalım 5'le. O zaman Fransa'ya bir girelim ya. Ne dediniz bu işe? Karakoyunlu'ya girebilir. Aa, Karakoyunlu'ya mı girsek ilk ya? Bak Mazandaran da geliyor. Bak Persia'nın 15K ordusu var oğlum. 15K ne lan? İyi bak, bunlara da girebiliriz. Bence bir Karakoyunlu'ya girelim. Tamam mı? Karakoyunlu'yu şöyle bir aradan sıyıralım. Yani doğuyu bir tamamen şey yapalım. Bak zaten bir ordumuz da oradaymış. Şu üçüncü ordumuzu da getirelim. Bir Karakoyunlu'dan bir güzel bir ısırık alalım. Ondan sonra batıya yöneliriz. Hatta belki Fransa'nın daha doğrusu şeyi düşer. Defender of Faith muhabbeti düşerse bizim için çok da daha da rahat olur serüven. Ama bir bakalım şimdi. Zaten admin, ya gerçi admin'i şeyde kullanacağız. Military ne yapabiliriz? Manpower'ı. Manpower şu an generale ihtiyacımız var mı? Yok. O zaman bazı yerlere şöyle üçlemeye çalışalım. Manpower'a olabildiğince manpower odaklı yatırım yaparız. Bu sayede manpower sayımızda quality, şey pardon, quantity çıkmamamıza rağmen iyi durumda kalır. Crowland'imiz bayağı düşük bu arada. O bayağı kötü aslında da. Merchant'ların işini yapsak güzel olur. Aynen, workshop. Nereye istiyorsa workshop'ı yapalım oraya, Halep'e. Ki Halep'teki workshop'ta işimize yarar. Tamam, buraya bir workshop çaktım. Şimdi diğer ordu da gelmiş hemen. Bu adamlara bir savaş. Kimle savaştılar lan bunlar? Aa, Görge'ye daldın ha.
Gel bakalım sen kime dalıyorsun? Bre lavuk. Deep. Şimdi ilk başta şu kaleye bir oturalım. Tamam mı? Bir de Tebriz Capital. Aynen öyle oturalım. Bir de şu orduyla da şeyini ararız adamın. Geriye kalan ordusuna bakalım. Hatta ki burada. Şurası siege'lensin madem. Bir de 4'e alalım. Oyun FPS'i biraz daha kendini toparlasın. 4 de iyidir. Şimdi bir dakika. Bu adama biz savaş ilan edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz. Ona da edelim o zaman. Ona da edelim o zaman. Aynı anda iki savaşı yürütebilecek kapasitemiz tabii ki de var. Ama ha dur. Başka bir adam halletmiş orayı falan dedi bize. Sıkıntı yok. Gelirimiz ne durumda bu arada? Ben onu hiç hatırlamıyorum. 13 duka. Ama tabii bunun şeyi de var. Looting Cities 7 duka oradan geliyor. Ama advisor'larımız iyi durumdadır ya. Advisor'larımız iyi durumdadır. Ondan böyle şeydir. İyi. Merchant'larla falan da aramız iyi. Gayet iyi. Herkesle aramız iyi daha doğrusu. Güzeliz. Güzeliz. 5 5 legitimacy alalım abi. Legitimacy'mizin durumu biraz sıkıntılı. Oo, They Will Fear Us. Oğlum Event'ın isminin güzelliğine bak. Oo lan buradan şeyi de aldık biz. Devraldık. E çok iyi. Burada bir kale var mı güneyde? Aynen buralarda bir Ümera. Ümera biraz kaybetti ama ona yapacak bir şey yok. 10 influence kazandılar lan. Ha. Çünkü Ümera'nın influence biraz sıkıntıda. Dur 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 dur. Şuraya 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 şuraya. Dön dön dön. Bu Free Company'yi de atalım artık ya. Bayağı suyunu sıktık Free Company'nin tabiri caizse. O yüzden onu atalım artık. Şuna doğru bir gidelim ne abi? Nereye doğru gidiyor bu? Şam'a doğru gidiyor. Şam'da bir indirelim bunu. Tebriz de düştü. Tebriz'in düşmesi güzel haber. Şirvan'a doğru ilerleyelim. Aha burası da düştü. Çok iyi. Şöyle orduyu bir böl. Şöyle aha. Bir stab. Oo çok iyi. 50 prestij. Bir stab alırım abi. Bir stab beni sarar. Şöyle yerli prestij de alırım. Şöyle orduları da dağıtıp Gürcistan'ı halledelim ki Gürcistan'ı fethetmemiz bizim için gayet iyi. Kırım ticaretinde biraz daha söz sahibi olabileceğiz bu sayede. Kırım'ın LA Great Port. Bak Kırım'a girilebilir. Çok iyi olur bu bizim için. Ve Georgia bize peace attı. Tabii ki reddediyoruz. Aa bir dakika orduyu burada unutmuşuz lan. Şuna yetişebilir yani yetişme imkanımız yok da olsun. Şöyle şunu şuraya doğru itelim. Orduları şu Georgia'ya da bir tamamen boyunduruğumuz altına alalım. Coalition. Ya siz kimsiniz dayımın oğulları deyip burada Georgia'ya annex çakalım. Çok iyi oldu bu arada. Ve şu şeyleri bir düzeltelim abi. Sınırları çok çirkin gözüküyor. Şöyle bir vasalımızla da bir access sağlayalım. Ah şurayı alabilseydim güzel olurdu bu arada. Hatta ülkesini bölmeye oynayayım. Bak Yerevan'ı sal. Şunu al. Aynen. İyi böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Hatta şöyle bile alabiliriz. Ya da şöyle alalım aynen. Şöyle alalım.
Toprak alma üzerine daha çok şey yapıyorum. O teknoloji cost bayağı iyi geldi bu arada bize. Teknoloji cost'un gelmiş olması çok iyi. 20 admin kaybetmeyelim bence. Gerçi her türlü 20 admin kaybediyoruz. On press lokal tax'e gerek yok. Güzeliz ya. Nogay. Nogay ne arıyor lan burada? Oha, Nogay bayağı iyi büyümüş. E, bayağı iyi lan. Bu adamlar iyi büyümüş. İyi büyümüşler abi. Tamam buraları zaten biz full fethettik. Şu güneye doğru ilerleyip şu kaleyi bir şey yapalım. Build the Palace. O 20 legitimacy veriyor lan. Çok iyi. O saray neymiş ya öyle? Bayağı iyi, bayağı iyi. Kayıttayız değil mi? Kaydımızda bir sıkıntı yok. Aynen öyle. Şöyle bir 5 desibel düşüreyim de fazla patlama olmasın sizin için. Gayet iyiyiz. Şimdi bundan sonrası siege zaten. Şöyle güneye doğru da ilerleyelim. Şu orduları da bölelim. Belki kabul ediyordur yüksek ihtimalle diyeceğim de kalesi düşmedi hala. Aynen, kale düşmedi ya. Kalesi var, bir de ordusu da var hala tabii ki. Şu 7K'lık da siege'lesin orayı. Şu, şu gel buraya da. Persia'ya da bir tokat atacağız tabii ki. Onu da unutmamamız lazım. Ve o kale düşmeden vermeyecek değil mi? Aynen. War Scourge Açurt. Sıkıntı yok ama. Aa, senin korun var mı lan burada? Gerçi sana toprak veremeyiz ki ya. Hiç uğraşamam onunla. Ha, Samavat'ı kendine istiyor. Tamam, Samavat da senin olsun. Core State'in mi? Aynen, Core Province diyor abi. Çocuğun nereleri core? Vast da core'uymuş. Bunda bakayım. O zaman şöyle yapalım. Şu toprağı alacağımıza Vast'ı da, Vasit mi ne? Orayı da bizim çocuğa verelim. Core State'iymiş abi. Çocukta dursun yani. Ne yapacağız biz? Bir yerimize mi monteleyeceğiz? Aa doğru lan, şu adam da var da. Ana, ben onu unuttum. Bizim çocuklar hallediyor ama ben oraya gene bir ordu götüreyim. Diğer ordumuz nerede bu arada bizim abi? Bak şurada bir 20, 26K'mız var. Ha, şurada da bir tane daha var. Tamam, şunu da şuraya yollayalım. Şu orduyu da böyle şuraya yollayıp bir de ona general atacağım. Diplo Power'la şey yapabiliyor muyduk? Bu admin istiyordu değil mi? Dur şey War Exhaustion'ı kısabiliyoruz. Aks. Ilam düştü. Tamam. Kim bu? Ne veriyor? Oo, 3 production efficiency'li güzel bir adam verdi bize. Güzel. Güzel. Vallahi güzel. Tamam, buranın şeyi de düştü. Oy, oha lan. 3 yıldız mı o general? 2 yıldız. Bayağı iyi general hatta ha bu arada. Nice, güzel. Sen bize top paranı ver. Oğlum ne güzel şey yapıyor lan. Oo. Abi artı bir stab daha alıp üçlerim ben stab'ı. Keyfime bakarım. Mil ve Diplo power'larımız bayağı artmış bu arada. Onları da şey yapacağız. 9 tane piyade basayım mı hazır ben şurada boştayken? Azap infantry'lerden şöyle. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Güzel. Şu ordundan şu Free Company'yi silemiyoruz tabii ki. Şuradan çıkaralım. Şu orduları da artık yavaştan Ankara'ya doğru şu orduyu birleştirip Konstantiniye'ye doğru bir çekelim. Şey olmasın, sıkıntı olmasın.
Hop, bir şey başarım daha almışız bu arada. Achievement başarmışız. Nerede o abi? Ben mi göremedim? Aynen. Assemble the Army. Tamam, Unite. Ha, Balkanlara doğru gitmek lazım. Tabii Balkanlara gitmek lazım. Şu orduyu da Ankara civarlarında değil. Şuraya doğru birleştirelim. Evet, bu kale niye düşmüyor peki? Şu sildik mi lan? Sildik galiba. Ben silmedim diye hatırlıyorum ama. Ha, şu tamam. Tamam, bunu sil abi. Şurada 9K'yı birleştir. Hatta direkt getir. Ya, gelmesine gerek yok. Orada boşuna şey yapmasın. Sirt'te Revolt çıktı. Ya o Revolt'un çıktığı yer de yani hiç, hiç, hiç hoş bir yer değil. Ama onu oraya yollayalım abi. Oraya extension oluşturma ihtimali olan yerleri de core'layalım. Ve admin focus'tayız değil mi? Tamam, admin focus'ta kalmaya devam edelim. Bizim için en yararlısı admin focus kesinlikle. Ve bu adam buraları veriyor. Burayı da alacağız zaten de. Ya şu adamdan bir... Ah tamam, toprak alayım diye uzatıyorum savaşı diyecektim. Şöyle her şeyini ver abi. Çık sen. Her şeyini ver. Çık. Oy, bayağı iyi ezdik bu arada. Bayağı iyi yedik yani. Ham yaptık tabiri caizse. Tamam. Şuradan Balkanlara doğru bir ilerleyelim. Şuna da bizim lider'ı verelim. %1 enflasyon yedik. Aa, olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Tamam dur, bundan direkt korol atalım abi. Yapabildiğini core'lasın. Ve teknolojiler geldi. Sen kimsin la? Ha, burada biraz dağılmış da buralar. Tunus'un elayları var mı böyle kalabalık? Algeris'le Turgot ama bomboş. Bir ara belki oralara da bakarız. Revolt nerede? Burada. İyi, 17K burada, hemen 17K ile bastıralım. Buralar Sünni galiba. Aynen, Sünni topraklarından var. Güzel. Bunları kabul etmiyorum. Overextension'ımız bayağı artmış bu arada. Onlar da yavaş yavaş core'lansın. Kendine gelsin. Aleppo. Niye lan? 1512'ye kadar 10 yıl. 10 yıl ne yaptık biz Aleppo'ya ya? %76. Bu arada kim kırıyor bizim trade power'ı? Cyprus. Oo, Cyprus çok kırıyormuş ya. Biz Cyprus'a bir bakabiliriz de Fransa geliyor ya. Fransa hiç şu an uğraşmak istemiyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Şu Antakya'ya doğru çekelim orada diyor. Şimdi bu şeyler fulleniyor. Onlar fullenmeden Venedik Gains. <laughs> Ya ne? Venedik. Bizden İskenderiye'yi alacak öyle mi? Tamam, Venedik mi kaldı ortada? Artı 2 trader. Peki benim kaç? Artı 3. Aa. Bize mil ya mil öyle kalabilir ya. Zaten milimiz fullenmiş anasını satayım.
Şöyle azıcık basalım yerlere. Diplomatic Power'ı da ne için kullanabiliriz? Burada işimiz mesela Serbian. Hemen Diplomatic Power'ımızı burada kullanmamız bizim için çok daha avantajlı olacaktır elbet. Şimdi şu isyanı bir bastırmaya gidebiliriz. Yani dediğim her türlü biz bir şekilde o adamı karşımıza alacağız galiba. Ship cost'u ne yapayım lan ben? O ne? Anasını? Ha bir dakika. End of the game diyor. 1K'ya. Değer mi? Bence değer bu arada. Yani %5 evet çok büyük bir şey değil ama yani sonuçta end of the game bir event ve ben 400 duka her türlü bulurum bir yerden yani. Evet, şu an biraz isyan atıyor. Aa, attığı yere bak ya isyanı. Çok çok can sıkıcı. Bayağı can sıkıcı. Boşta bir liderimiz vardır, onu oraya verelim. Oo, burada da bir Balkanlarda da bir isyan söz konusu. Hemen oraya da bir bakalım bir. Borç bir tane aldık, ondan sıkıntı yok. Evet, bayağı borç isyan çıkmaya başladı. Şey arttı ya. Hmm, overextension'ımız aa kötü oldu lan. Vallahi üzüldüm. Vallahi üzüldüm. Ne güzel şeydi. Transaksiyonya military access istiyor. Vermiyorum abi. Tamam, isyancıları 1 1 1 1 1 1 kellesini alıyoruz abi. Güzel. Karakoyunlu'yu bölmemiz de iyi oldu bu arada. Şu an ama dediğim gibi birazcık da batıya yönelmek istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ne alalım? Tex almam. İskenderiye belki. Moskü. Yani cami yapalım. Cami şuraya yaparız bir ara. Onu hallederiz. Üsküp'e doğru çekelim orduyu. Başka yapmamız gereken korlama yapabilirsin. Hadi al 17'ye sen de çık git başımdan. You won, tamam güzel. Burayı da hallettik. Oradan sonra şuraya da gidelim. Şuraya da yollayalım orduyu. Ondan sonra birleştiriş yaparız. Güzel. Bu arada güzeliz. Güzeliz. Vallahi çok iyiyiz. İyi büyüdük. Yani bence iyi. Şimdi dediğim gibi o zaman bir Dalmaçya. Aa, Avusturya'ya PU düş. Ha yok, tamam. Sadece Naples ve Fransa geliyor abi. Tamam. Şöyle yapalım. Hemen bir orduyu buraya çekelim. Ya Fransa ile uğraşmak istemiyorum ama mecbur bir şekilde uğraşmak zorunda kalacağız. Peki Fransa ile ally olsam mesela. Ama kim yani, ne gerek var ki ally olmama? Şimdi sallıyorum Avusturya ile bir savaşa girer, bizi çağırır. Hiç uğraşmamıza değmez. Şuradan bir çekeceğim bu arada. Frontland'imiz biraz düzelsin. Ne oldu lan? Oha bir dakika, ne oldu? Coalition against the Ottoman Empire. Aha. Aha aha aha. Koalisyon geliyor. Kar Cairo must be sacked diye bir event geldi. Ve 12.000 manpower ve %5 War Exhaustion sildi. Oha, event'a bak. Biz peki şimdi nerelere claim kazandık abi tam olarak? Oha. Oğlum çok iyi lan. Vallahi süper. Süper. Bu ally'lar ne peki abi?
7 düelle savaş tam olarak bu oluyor herhalde. Donanma limitimiz ne durumda bu arada? Oo, fazlasındayız. Tamam. Şu orduyu da hafiften şuralara doğru bir çekelim. Ya bize bir ne oldu lan? Bir şey yaptık. Bir şey yaptık. Dur. Bir şey yaptık. Tamam, Konya'ya bir şey olmaz. Yanlışlıkla orduyu böldüm abi. Tamam. Şeye doğru gelin. Yeni pazara doğru hepiniz. Yeni teknoloji. Ne diyorsun? Oyun verdiği stabı alıyor ya. Üzücü. Verdiği stabı alması üzücü. Togurt'la bir elaylık düşünmüyorum. Ya dediğim gibi şu an batıya yönelmeyi daha çok istiyorum. Ama bilmiyorum. Ya Fransa ile şu an aramız kalp ya. Friendly'yiz. Hani o yüzden. Aha. Kolonyalizm. Ben kolonyalizmi direkt getireceğim. Hiç uğraşmayalım abi. Hiç gerek yok. Edirne'nin burada dev cost veriyor muydu? Aynen. Benim öyle bir yere basmam lazım ki Konstantiniye değil orası mesela. Ya Edirne en mantıklı herhalde. Peki Ortodoks olması bize dev cost veriyor mu? Vermiyordur herhalde. Eş legitimacy. Yani buralara yakın bir yerde şey yok herhalde ya. Aha var. Devi kaç? 8 hem de Niğbolu. Bak Niğbolu'ya getirebiliriz. Niğbolu mantıklı olabilir belki. Çünkü ama işte LOL lokal dev cost'u var. Eksi 5 burada yok değil mi? Aynen burada yok. Tamam, Niğbolu'ya getirelim ya. Şöyle. Oha. Ha tamam, daha tam harcamamışız, tamam. Şöyle getirelim mi? Tamam. Hop present güzel. Artı 3. Oo tamam, çok iyi artı 3 advisor gayet severiz. Ama tam da tam doğuda isyan çıktı. Tamam, onu bastıralım. Onu bastıralım. Sıkıntı yok. Ve Memlü'ye de bir ara gireceğiz. Ki şey yapınca şu Fransa'nın Defender of Faith'liğini indirince Possible Advisor artı 1 alalım mı? Artı 22 yıl desen gelir o puan ya. Alalım alalım. Güzel. Güzeliz. Güzeliz. Vallahi çok iyiyiz. Bu arada şeyimiz kaç? Ratio'muz 24 bit. Bizim 16'ya 6 kaç yapıyordu lan? 22 yapıyor galiba. 16, 4, 6, aynı 22 yapıyor. Ben şuraya bir 2 infantry daha gireyim. Sana da 2 infantry daha gireyim. Sana da şurada Konstantiniye civarında 2 infantry gireyim. Şuradaki orduya da. Kale mi düştü lan? Hayda. 3-5-6. 3-4. 3-5-6. Legal Heir. E, ismin olsun Mehmet İbrahim Mahmut Osman. Mustafa Mehmet. Ne olsun ya? Hadi Alparslan koyalım. Ya da Subutay koyacağım ismini.
Subutay. 6 şey mili var. Helal olsun. Subutay Osmanoğlu aynen öyle. 3. Mehmet şu an başımızda. 5-2-4 gayet iyi. Niğbolu'ya getirmemiz çok iyi oldu. Etrafına şu an yayılıyor. Ki biz influence, pardon Innovative Idea'da çıktığımız için şimdi bunu da alınca Institution Speed bayağı bayağı OP olacak bizim için. Sevindirici bir haber. Sevindirici bir haber. Şu orduyu da şu tarafa doğru çekelim ve Bitlis'te bir isyan daha maalesef. Şuranın bir siege tamamlansın. Unrest yerine Legitimacy'yi tabii ki tercih ederim. Ki ama Legitimacy'miz zaten fullenmiş. Güzel. 20 dakikada olmuşuz. Güzel. Güzel. Şu an iyiyiz ya. Şu orduyu da Konstantiniye'ye doğru çekelim. Gereksiz kalemiz var mı? Burada var aslında ama. Ona da gerek var mı? Bilemedim. Bilemedim. Bir trade idea bizi sarabilir aslında, biliyor musunuz? Buradan sonra şey çıkabiliyor muyuz? Mill. Bir tane mill çıkabiliyorsak aslında quantity idea'yı alıp buradan land force limit modifier da alabiliriz. Çünkü force limitimiz sıfır. Yani direkt sıfır. Ama bilmiyorum. Bakacağız. Şu Zeta'ya doğru çekelim orduyu. Fransa'nın Defender of Faith'liği düştüyse çok sevinirim bu arada ama her türlü gelecek o adam, değil mi? Defender of the Catholic Faith. Ya şimdi bu adam bir şekilde şey yapabiliyor muyuz acaba ya? Bu savaşa gelmesini engelleyebiliyor muyuz? Yani yapamıyoruz. Gördüğüm kadarıyla yapamıyoruz. Girelim o zaman ya. Fransa'nın o Defender of Faith'liği elbet bir gün son bulacaktı. Ve o gün bugündür deyip şöyle girelim. Hatta bu orduyu da bence bu tarafa çekmemiz daha mantıklı. Çünkü Fransa'nın buradan geleceğini düşünüyorum. O yüzden Napoli'ye doğru bir ilerleyelim. Şimdi şu orduyu da bir getirelim şuraya. Otranto civarına. Sıkıntı yaşamayalım. Başımıza bela almayalım. Güzel, bu ordu burada bunu halletti. Şu kaleye gidelim tekrar. Direkt şunu ayarlayayım. Fransız orduları eminim ki geleceklerdir. Ama geleceklerse görecekleri de var. Taş gibi ordularımız var maşallah. Ve Fransa gelmiyorken bunu değerlendirelim. Fransa gelmiyorken bunu değerlendirelim. Gerçi diyeceğim de her türlü gelecektir illa elbet bir zaman. Sen ne yapıyorsun dayımın oğlu? Bizim lider var da lideri nasıl bir lider acaba? Bakayım. 1 1 2 2. Tamam, iyi, fena değil, fena değil. Güzel. Burada İtalyan orduların donanmasını mahvettik. Yolladık. Bizim için güzel bir haber bu. Aha bir tur daha geldiler. Bir tur daha dövdük. Olur olur. Beni sarar. Beni sarar. Hadi Army Reformer öldü. Artı üçlü çekeyim mi direkt? Mesela ekonomimiz ne durumda? Ekonomi çok iyi değil bu arada. Onu fark ettiniz mi siz de? Artı 5 Tuka'ya aldım onu. Zara Kalesi de düştü. Güzel. Şimdi biz başka kimle savaştayız? Fransa, Naples, Dalmaçya. Tamam, onu hallettik. 10 Navy Tradition'ımızı da aldık.
Bu orduyu ne olur ne olmaz burada bekleteceğim bu arada. Şey olmasın sıkıntı ne dur Zara'da ay anasını satayım şey yaptık. 50 yok abi. Institution Speed alalım mı? Aslında alabiliriz biliyor musunuz? Hem National Tax Modifier de gelir. Bilemedim. Legalizme. Hem de Institution. Aha Napoli düştü. Napoli düştü. Ha şu kale olduğu için şey olmuyor. E tamam madem donanmayı şuraya doğru getirelim. 50 diplo. 50 diplo gitsin. Şu hem donanmalarını da yeriz bu şekilde. 5 legitimacy okeydir. Aa donanması o tarafta mıymış lan? Neyse şöyle orduyu böyle oraya götürelim. Fransız ordularına dair bir ses seda yok şu anlık. Yani daha iyi, daha iyi. Aha Molis düştü. Bir savaşları daha, bir donanma savaşını daha kazandık. Burayı da kazandık ve şu an İtalyan donanması an itibariyle denize döküldü. Denizin dibini boyladı desem daha. Oo 31K. E sen dayak yersin ki kanka, niye öyle bir şey yaptın? Senin burada kazanma ihtimalin yok ki. Dayımın oğlu. Kazandın mı lan? Yapma ya. Aa eşitiz. Aha. Kanuni geldi lan. Aha Kanuni geldi. Bir dakika o ordu kaybetti ama. Bir dakika oğlum Fransa'nın neydi? Oğlum Kanuni geldi lan. Aha. Vali Ahad Süleyman Kanuni Osmanoğlu. Oy Kanuni geldi de. Kanka sen nasıl bizi dövdün ya? Yapma ya. Naples'ı geç de. Fransa'nın 40K'lık bir ordusu demek ha. Land Attrition geldi bu arada. Çok iyi. Erzurum'da 9K'lık bir revolt. Tamam bu 17K'lık orduyu direkt oraya yollayalım. Kanunun gelmesi iyi oldu bu arada. Ama bizim buradaki meydan muharebesini kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Bu adam buradaki siege'leri kaldıracak. Dur ilk başta şunu bir halledelim. O kale düşmeden yetişebilir miyiz acaba? Çok sanmıyorum ama şimdi yalan da söylemeyeyim. O kalenin düşmesini istemiyorum ya. O kale iyi orada. Damage received falan aldık bu arada. Ya şu ordular gelince şey yapacağız. Şu ordular bir gelsin. Döveceğiz Fransa'yı da. Bu arada Naples harbiden savaştan çıkabilir. Şöyle bir toprak alsak ne olur? Bak şöyle. Aynen. Kaç? Ya, oo, biraz sıkıntı ama. Tamam az toprak alırız. Dur dur. Şu ordular bir gelsin. Tamam. O kale düşmeden hallettik. O en azından güzel bir haber. Şöyle bir alsak mesela nasıl oluyor? Koalisyon her türlü yiyoruz. O zaman tamam. Şu adamı bölelim. Güneyle bağlantısını keselim.
Kesemiyoruz lan. Bu ne? O zaman bu adamla hiç agresiflik yemeyelim ya. Ne dediniz o işe? Bu da şöyle overextend %20, aynen %20 alıyoruz. Tamam o zaman abi hiç toprak almayalım. 10 prestij kaybettik de bir şey olmaz. Avusturya ile el aylığını bozalım. Papal State'le şeyi bozalım. Bir de bunu şey yapalım. Aynen bu. Tamam. Bu şekilde War Rep de aldık. Bu adamla uğraşmayalım. Aha dur dur. Şu kale düşmeden. Direkt girelim mi 56K ile? Girelim ya, bir şey olmaz. Döveriz zaten. Her türlü döveriz. Artık ona bakmamıza gerek yok da. Gel abi. Ha, Fransız ordularını burada dövdük. Peki Fransa savaşmaya devam isteyecek mi? Önemli olan soru bu. Yani ben istemiyorum aslında ama mesela White atsak kanka sen hiç birbirimizi yormasak olmuyor mu o iş? Fransa hold the Paris diyor. İlla ana karan ordu mu çıkarayım mesela? Öyle mi? Ha, İlla ana karana mı ordu çıkarmam lazım? Seninle anlaşabilmemiz için. Oha! Cemal Cerrah. Oğlum generale bak. Yani ana karasına gideceğiz o zaman mecbur, Fransa'nın yapacak bir şey yok. Yani kaç K ordusu var? Zaten 48K ordusu var. Tamam ana karasına gidelim ya, bir şey olmaz. Aslında Fransa'dan bir toprak sarar ha. Vallahi çok iyi sarar. Kaç? 441. Yani aslında alınabilir ya. Ne dediniz o iş? Hatta fazlalık puanımız var. Institution Speed'i alalım. Ekonomimiz de biraz daha toparlamış olur hem bu sayede. O ordu oraya gitti. Donanma daha doğrusu güzel. 22K Fransa'nın o toprağını şey... Fransa toprak aldı bizden, dur. 18K. Hemen hemen müdahale edelim toplanmadan. Müdahale edelim ki başımıza bela almayalım. Hatta bu orduyu da şuraya doğru bir yollayacağım. Güzel dövdük. Nereye kaçıyorsun peki kanka? Zuwarah'ta bir revolt. Ona şu an müdahale edemem. Şu an değil o. Bir saniye. Şimdi bu ordu geldi mi? Şu kaleye doğru bir git. Hatta şu da aynen biraz toparlamışsın donanma. Aa, oo, çok iyi lan. Legitimacy gitsin 5, bir şey olmaz. Yani şuralara doğru bir ilerlesek güzel olur. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde devam edelim. Buraya kadar vaktini ayırıp beni dinleyen izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Buraya kadar vaktini ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hani harbiden bayağı yani vakitini ayıran insan oldu. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.